Arkadaşlar gün kanalımda hoş geldiniz. Mən Mən də güləy. Bu gün sizlərlə gülməmə challenge oynayacağıq. Yəni gülməməyə çalışacağıq. Qrupumuz bizə xüsusi hazırlayıb gülmək üçün. Gülmək üçün hazırlıq. Yəni bundan əsbinə biz baxmamışıq və nə olduğunu da yəni bilmirik də hardan düzültdirlər. Yəni nə, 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 nə ilə birlərini. İndi isə videoya keçək. Kanalımıza abunə olmağı, bol-bol like -hə. və yorum ə, yazmağı unutmayın. Və, və sonuna... Instagram tə... səhifəmizi takip edin. Instagram takip edin səhifəmizi.

Það er einhvern veginn sem það er að skilja. Það er að skilja. Það er að skilja. Gáði, það er að vera þannig að það er að vera að vera þannig að vera þannig að vera. Svoftitt. Uşak Yapıştı diyor. Ay gerçekten gözüm nasıl olacak? Ay Uşak. yapıştı. Feyk <Gülüşlifting> atşıq, o yanımın sıqına izə mən çünmədim səbəbim. İndi obsinə keçəy. Ay gözüm düşdü. On, on. Kedlər əsim məni payladı. Kedlər hamı işləyir də toplaş. Şeylər, onun adı nə idi? <laughs> Bunlar, kediler, köpekler, hayvanların hepsi çok cümlenmiş. Ben bakmıştım da. Çok cümlenmiş. Çok <laughs> Gözümden sular geldi, gerçekten gözümden sular geldi. Ayy, bekleyin. Ayy, yazık. Özünde en büyük geng adı galiba. En büyüklerinden öz istifade Küçük geng oyuncakları, yani oyunu diye bir şey var. Neden büyüğünün istifade ediyorsunuz? Özde uşak, bebek, girip dibine. Üç. <gülüyor> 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 Ay takılmamalı Ye bir Çok sakızlı Biz içilmemeliyiz Biz ne gideceğiz Gözlerim, gözlerim. Nefes al, ver, al, ver, al, ver. Baştan Bu memnun kalma. ハハハハハ 아덤은뇨� 자 <laughs> Biz şey hiç hem şey böyle yani düşünmek lazım hayatta hep mutlu olmak birini eğlendirmek için. Biz de cümemeli. Small. Ama biz bu videoda cümemeliydik ama cümleyiz. Tos evet, hepten de artık cümleyiz. Bu videomuz cün challenge oldu. Eee indi video cümelse özür. Yok, cümelse videomuzun sonuna çetirik. Ee, Ümidiler ki e, siz de bizimle birlikte cürmemeye çalıştınız ama siz de cürdünüz. Bunu indiden yani düşünülen videomuzun sonuna çetirik. Kanalımıza abone olmağı. En sevdiğim video şeydir. Uşağım seçim yapışır oydu. Mən hansını da mən o e, çocuklar böyle durur, sallanıyor böyle. <laughs> Onda daha çok. Mən de Ben de daha çok. Ə indi kanalımıza abunə olmağı, bol, yorumlar bol, yazmağı, bol bol like atmağı, zəngə basmağı unutmayın. Biz Instagram, Instagram səhifəmizi takip edin. Instagramı takip etməyi səhv etməyin. Və bol bol gəlin. <laughs> hələlik. hələlik takip edin.